Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu yeni bölümde öyle güzel sahneler var ki Cemal ve Asiye birleşecek mi? Asiye Mahir'i mi tercih edecek? Mahir Asiye aşkında neler olacak? Helin ne yapacak? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol. Her zaman ilk sen izle. Kaderimin Oyunu yeni bölümde yine heyecan dorukta olacak. Cemal artık Asiye ve çocuklar Nergiz ve Uğur'u alıp yeni bir eve çıkmak ister. Ancak her şey planladığı gibi olmayacak. Konakta dengeler değişecek. Çünkü Nedret kızı Helin'in mutsuz olmasına dayanamayacak ve yeni bir plan kuracak. Diğer yandan ise Zahide gerçekleri öğrenmiştir ve ortalığı ateşe verir ve böylelikle Mahir ise gerçekler ortaya çıktığı için bir yükten kalkar ve böylelikle Mahir Asiye ile beraber olmak ister. Asiye de gelişmeler karşısında Mahir'i tercih edecek. Mahir ve Asiye aşkı başlayacak. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. İyi seyirler.